Selam arkadaşlar. Şimdi siz bugün ben video çekeceğim ve siz bu kamera arkasını izleyeceksiniz. Kamera arkasını izleyeceksiniz. Yani kesik kesik izleyeceksiniz ama yani olacak. Şimdi arkadaşlar ilk yerimize gidiyoruz. <laughs> Ve ben kombin yapıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak durun oturayım. Kombin yapacağız işte. Şimdi arkadaşlar güzel bir kombin yapmamız lazım. Hemen hızlı bir şekilde yapmam lazım. Dur. Saçım bu kalacak. Videodan birazcık da bakacağım. Bu kalsın. Bu altlık mı kalsın ya? Yoksa bu mu? Bu kalsın çünkü havalı bir şey olması lazım. Taç bu mu kalsın? Bu mu? Bu bence. Kulaklık küpe çok önemli. Şimdi ben hayır takmayacağım. Ayakkabı olarak olmaz da. Bu olmadı. Dur. Bu. Bu kesinlikle bu. Ay sizi kapatıyorduk. Kapatıyordum. Yanında hiç kimse yok. Şu ne ya? Ben bir çanta takmam lazım. Çünkü okul şeyiyle ilgilidir. Güzel bir çanta olarak şu çanta sırt çantası olur bence. Bu kombini de kaydedeceğim. Lazım olacak. Bunu değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar okulun oraya gidiyoruz. <laughs> Bu arada ben bu videoları birleştireceğim. Bu ne be? Ayız. O admin gibi girmiş. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi o zaman videomuz başlasın. O zaman başlasın. Ben şimdi kapatıyorum. Sonra videoyu çekeceğim geleceğim işte. Arkadaşlar videomu ben çektim. Sonlu kombinim buydu. Şimdi arkadaşlar videomu ben koyuyorum. Durun ben bir yerimde durayım. Bir dışarıya çıkayım. Dur kombinimi de değiştireyim. Şimdi de değiştireceğim. Dur. Durun, koyacağım bir dakika. Şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar ben videoyu koyuyorum. Şimdi olmuştur diye düşünüyorum. Bu da burada gönderdiğimde yapacağım. Yani videoyu bakıyor. İnşallah bitmiştir ha. Neyse arkadaşlar bitmiştir. Neyse arkadaşlar bay bay.